Şu an işte K P S S iptal edilmeden önce K P S S'ciler fazlaydı. Şimdi iptal edildi, iki grup beraber gibiler.
Arkadaşlar rahatsız olmayın. Lütfen rahatsız olmayın. Afiyet olsun, bereketli olsun inşallah. Hadi bakalım. Bereketli olsun. Devam edelim. Buyurun. Afiyet olsun. Ben öncelikli olarak katılımlarınızdan dolayı her birinize çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız. Ee, bugün tabii e, artık hani böyle öncesinde niye toplandığımızı kimse bilmiyordu belki ama şimdi artık tabii işin gizliliği kalmadı. Ee, bizler e, o içerisinde doğan arkadaşlarımızı tek tek belki özel vakit ayırmak çok kolay olmuyor. Ee, bazen arayıp bazısını arayamadığın olabiliyor. Bu da yanlış anlaşılmalar oluşturabiliyor. Yani bizim e, koşturmacamızı, meşgalemizi en iyi bilen benim çalışma arkadaşlarım, sizlersiniz. Dolayısıyla biz e, doğum gününü vesile ederek sizlerle e, hem doğum günlerinizi kutlayalım hem de aynı zamanda e, biraz da böyle hasbihal edelim gibi e, bir e, formata e, soktuk işi. Sağ olsun İnsan Kaynakları Müdürlüğümüz bu konuda bazı çalışmalar yaptı. E, bu çalışmaları bugün böyle devam ediyoruz. Ben arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii e, geçtiğimiz e, buluşmayı ertelemek durumunda kaldık. E, bir şeyler bir şeyler çıkıyor sürekli. Şimdi bugün için yine bir nikah ve bir açılış e, girdi araya. Açıkçası e, devam eden kısmında olamayacağım. Çok özür diliyorum. Özellikle vakit ayırmak üzere bunları programladık ama yani sadece işin bu kısmında bugün olabileceğim. Buradan sonra lütfen hiçbir arkadaşımız buradan ayrılmasın. Yine Osman Bey olsun, işte Başkan Yardımcım Emin Bey olsun, e, kalan bölümünü inşallah icra edecekler. Yukarıda bir çünkü pasta kesimi olacak sizler için. Ee, yine e, nacizane kabul ederseniz sizler için öngördüğümüz hediyelerimizi sizlere takdim etmiş olacak arkadaşlarımız. Ben öncesi, öncesinde tabii her birinizin doğum gününü kutluyorum. Ee, İnegöl Belediyesi gerçekten e, kalabalık bir ekip. Yani şimdi e, geçmişten görev yaparken de tanıştığımız, tanıdığımız, göz teması kurduğumda e, ama işte yeni yeni tanıştığımız, bu yeni dönemle beraber yeni yeni tanımaya çalıştığımız, belki her birinizle el sıkıştık lakin e, çok hemhal olamadık gibi eksiklerimiz oluyor olabilir. Bu eksiklik benimdir. Ama bunların her birinin arkasındaki mazeretim de bu yoğun tempo ve koşturmacı olduğunu sizler zaten biliyorsunuz. Doğum gününüzü ben kutluyorum.
Nice güzel yaşlarınız olsun, bereketli günleriniz olsun, sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun diliyorum Yüce Rabbimden. İnşallah ve hep sevdiklerinizle olsun bunlar, bu güzellikler. Ee, tabii e, İnegöl Belediyesi'nin aslında e, bu dönemle beraber daha farklı ve yeni hedefleri de oldu. İnsan kaynağına e, yatırım yapmak istiyoruz. Bu nedir? Birincisi hem kendi bünyemizde olan çalışma arkadaşlarımızla daha nitelikli e, işleri ortaya koyabilmek istiyoruz. İkincil olarak da yeni dahil ettiğimiz arkadaşlarımızla onları seçerek daha dikkatli, e, yani ne lazımsa o konuda e, yetkinliği olan arkadaşları katarak hem mevcutla hem yeni dahil olanlarla e, daha nitelikli işler ortaya koymak istiyoruz. Ben şunu canı gönülden söyleyebilirim ki e, nitelikli insanların yapamayacağı hiçbir iş yok. Ama iş körlüğü olan e, ya da ben bu kadar yaparım e, duygusu içerisinde çalışan ya da e, ben başaramam gibi bir inançsızlığın içinde olan bir e, insan güruhuyla, topluluğuyla da çok fazla mesa- mesafe alamayacağımız aşikar. Ancak ben görevi devraldığım günden bu yana şunu görüyorum ki İnegöl Belediyesi'nde Allah'a hamdolsun genç diyebileceğimiz bir ekibimiz ve gerçekten bir şeyleri çalıştığımızda, e, kafa kafaya verdiğimizde bir şeyleri değiştirebilme ve dönüştürebilme yeteneğine sahip bir ekip görüyoruz. Burada tabii azami gayreti ortaya koyan her birinize çok teşekkür ediyorum. İlanını asmış. Asmamalısın, doğru değil. Bu bir çevre kirliliği. Herkes her yere kafasına göre bir şey asamaz. Mesela basit basit konular. İşte bir yer temizleyen biri var. Bakın burada bir yanılgı var. Arkadaşlar, insanların kirletme hakkı yok.
İnegöl Belediyesi e, ailesinin e, Temmuz ve Ağustos ayında doğan e, personelleri bugün e, bu programı icra ediyoruz hep birlikte. Hepiniz iyi ki doğdunuz, e, iyi ki geldiniz. Bu ailenin e, iyi ki bir ferdisiniz, iyi ki birlikte çalışıyoruz. E, değerli arkadaşlar, e, özellikle e, aile mevhumuna e, vurgu yapıyorum. Her programda bunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü çok önemli buluyorum bu kavramı. Zira bizlerin nasıl ki kan bağıyla bağlı olduğumuz ebeveynlerimizden oluşan bir çekirdek ailemiz varsa, İnegöl Belediyesi ailesi de bizim iş ailemiz. Dolayısıyla nasıl çekirdek ailemizi bir arada tutan değerler varsa, burada bu çatı altında gene hepimizi bir arada tutan, E, değerler var. E, dolayısıyla bu değerlere e, bağlı olarak bu ailenin e, bir ferdi olarak e, sizlerle birlikte olmaktan ben de e, mutluyum, onurluyum. E, kıymetli arkadaşlar, e, ailemizde, kendi ailemizde olduğu gibi İnegöl Belediyesi ailesinde de bizi bir arada tutan değerler öncelikle e, bir amaç birliğimiz var. Neticede biz kamu hizmeti görüyoruz. Ürettiğimiz her işten, sağladığımız her, her katma değerden bu şehirde yaşayan insanlar istifade ediyor ve e, insanların e, hayatlarına bir şekilde dokunuyoruz. Dolayısıyla bu amaç için buradayız.
Evet,
Evet, Ersoy Türkan.
Hamza buraya. Teşekkür ederim.
Bulut.
Kanal on altı haber nokta com.